Evet.
Hakan abi bir şey soracağım sana ya.
Efendim.
Sen bu işe gönül vermişsin ya. 15 yıldır da bu işi yapıyorsun. Yani bu hobiyle uğraşıyorsun daha doğrusu.
Evet.
Buna ilk böyle başlarken senin olan tutku neydi? Kısa kısa cümleyle söylesene bana. Ya ne seni buna teşvik etti? Havacılık sevdası mı?
Ya ben küçüklüğümden, ben çocukken bizim bulunduğumuz yerde Türk Hava Kurumu'ndan gelip model uçak uçuruyorlardı. Yaklaşık ortaokula giderken, ilkokul sonuna falan.
İstanbul'da mı bu?
Tabii de Beylikdüzü'nde.
Aha.
Orada uçuruyorlardı. O zamandan bir heves vardı yani, böyle bir merak vardı daha doğrusu.
Tabii bunu satın almak aslında büyük maliyet. Sen kendin mi yapayım diye başladın?
Baştan ben de satın aldım da sonra baktım yapılabiliyor diye. Sonra kendim yapmaya başladım.
Ağırlıklı ilk bilmediğin ilk zamanlarda YouTube videoları falan mı? Nasıl destek aldın?
Tabii ben şimdi <laughs> evet.
Çünkü benim avantajım sen varsın. Ama senin avantajın yoktu.
Aynen, ben tamamen araştırma üzerinden yaptım her şeyi. Daha çok yurt dışı forumlarından falan yaptığım araştırmalarda nasıl yapıldığına dair.
Bu yüzden Hakan abinin aşağıda açıklamaya bıraktığım linkine tıklanarak kendi YouTube kanalına da gidebilirsiniz arkadaşlar. Bu konuda bayağı videoları var. Meraklı olanlar da yorumlardan vesaire kendisine ulaşabilir. Belki soracaklarınız var çünkü güzel bir hobi. Biz mutluyuz en azından. Ben drone'dan bu işe geçtim. Drone'dan buna geçmek için de olan hikayemi de ayrı bir video anlatmak istiyorum kısa bir zaman sonrasında. Evet Hakan abi, ne diyorsun, uçuralım mı?
Haydi uçuralım.
Evet, bu senin efsane modeline göre biraz daha uzun ve kanat açıklığı da biraz daha uzun yine.
Aynen. Evet, ölçüleri daha büyük.
Şöyle hatta yakından da göstereyim. Şöyle bir motor. Kanat kameraya sığmıyor. Öyle uzun yani. Yap abi kontrolünü. Abi alçak geçişlerle izleyicimizi böyle mutlu edelim. Yakından görsünler, böyle sinek gibi görünmesin. Çok güzel ses çıkartıyor biliyor musun abi? Motor sesi insanı cezbediyor.
Aynen. Bu yakıtlılarda daha müthiş.
Değil mi?
Yakıtlı modellerde
Orada abi çok duman atıyor mu o modellerde?
tabii ki. Hatta duman için özel sistemi de var.
Ha, ekstra duman o uçaklarda bıraktıkları şey gibi herhalde.
Bakayım mı telefonu yani cevap vermeden sana söyleyeyim mi kim arıyor?
Gerek yok.
Bayağı yakında uçmaya başladın abi. Low pass yapıyorsun.
Bir de modele alıştıkça bunu yapma şeyim daha oluyor.
Aman abi biraz yüksel buralarda.
Şimdi en son yine alçak döndürüyor.
Bize eğitimlerde verdiğin şeyi az daha kendin yapıyordun abi. Güneşe doğru uçma diyordun.
Ama işte gölgeden döndüm geliyor.
Abi.
Kullan.
Can love me better, I can love me better, baby. Can love me better, I can love me better, baby.